Bugün sizinle beyti kebap yapalım beraberce. Bunun için 600 gram kadar kıyma, bir tane yumurta, bir büyük soğan, 3-4 tane diş sarımsak, bir bardak kadar galeta unu, toz biber, karabiber, isot, pul biberi, tuz ve kimyon kullanacağım. Bunları önce kıymamı aldım, karıştırma kabına koydum. Şimdi soğan ve sarımsak karışımını ilave edeyim. Baharatlarımı ilave ediyorum. Galeta unu ve en sonda bir tane yumurtamı döküyorum. Tam böyle iç içe geçene kadar hepsini güzelce karıştıracağım. Beyti kebabında daha önceden yediyseniz biliyorsunuz sadece tereyağı gezdirilir yufkaların üzerinde. Ben farklı bir yorum getirerek değişik bir karışım yapacağım. Şimdi eritilmiş 2 kaşık tereyağım var. Onun içerisine 2 tatlı kaşık kadar isot biber katıyorum. Biraz nar ekşisi. Biraz da ketçap kullanacağım. Evet, bu kadar da ketçapımız yeterli. Şimdi ben bunu karıştırıyorum. Biraz sonra yufkalarımı açtığım zaman önce yufkaların üzerine bu karışımı ilave edeceğim. Daha sonra yapmış olduğumuz köftelerimizi dizeceğiz. Şimdi masama aldığım yufkayı ikiye bölüyorum önce. Bir parçasını şöyle alayım. Şimdi bu parçanın üzerine daha önceden hazırlamış olduğum sosu gezdiriyorum. Şimdi buradan köftemi yapmak için bir iki kaşık kadar kıyma kullanacağım yeterli miktarda. Belki 3 kaşık da olabilir. Evet, şimdi hemen şu şekilde katlıyorum. Evet, ikinci yufkayı alıyorum. Bu hazırlamış olduğumuz köftemizi yan tarafa aldım.
Şimdi hazırlamış olduğumuz yufkaları ufak ufak kesiyorum. Şimdi tepsiye aldığımız yufkalarımızı bir tereyağıyla ıslatıyoruz her tarafını. Daha önceden 180 dereceye ayarladığımız fırında yaklaşık 20-25 dakika bekleteceğiz. Altı üstü her iki tarafta iyice kızarıncaya kadar. Kızardıktan sonra yemeğimizi fırından çıkaracağız. Şimdi yemeğimizin sosu için tavaya tereyağı alıyorum. Evet, dolu bir yemek kaşığı kadar salça. Evet, üzerine daha önceden hazırlamış olduğum domates sosunu biraz ilave ediyorum.
Evet, sosumuzu açmak için bir bardak ılık su ilave ediyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar nane döküyorum. Farklı güzel bir aroması olsun. Evet, şu anda sosumuz hazır. Yemeğimizin fırından çıkmasını bekliyorum. Yemeğimi fırından çıkardım. Şimdi sunuma geçeceğim. Onun için tabağıma alıyorum. Evet, yemeğimiz hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun.